Merhaba arkadaşlar. Bugün NFTLaunch projesinde nasıl stake ederiz? Hızlı bir şekilde onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi cüzdanımızda 10.013 adet NFT Launch'umuz var. BSC'na bağlı durumdayım ve ETH ağında olanlar da burada ETH yazacak. Hem BSC hem ETH'den bu işlemi yapabilirsiniz. Ben daha önce 10.000 adet yapmıştım. Şimdi 10.013 adet daha ekleme yapacağım ve sizlerin de görmesi için bu videoyu çekiyorum. Şu kısım tikli değil normalde özünde. Buradaki 4 kutunun da tikli olması gerekiyor. Zaten tikli geliyor. Burada sözleşme ve terms ve conditions'ı tikleyeceksiniz ve next butonu aktive olacak. Next'e basıyoruz. Burada normalde bir şey yazmıyor. Ben biraz önce yazmıştım. Onun için geldi. Burada max ya da ne kadarlık miktar yapacaksanız, stake'e koymak istiyorsanız onu seçeceksiniz. Next diyeceksiniz. Tekrar next diyeceksiniz. Wallet'ınıza bağlanıp fee kesecek. Evet, onayla diyoruz. İnternet bağlantısına göre buradaki süre değişiyor. Bazen biraz daha kısa sürüyor. Bazen daha uzun sürebiliyor. Transaction submitted, close diyoruz. Bir daha next diyoruz. İkinci kez next diyoruz. Bir kez daha fee kesecek burada. Evet, bir kez daha kesiyor. Tekrar onayla diyoruz. Yine bekliyoruz şu anda ve evet oldu. Close diyoruz. Ve artık burada gördüğünüz gibi 10.000 adet vardı ve şu anda 20.000 adet var. 20.000 adet ile birlikte bundan sonra NFT Launch'ta olan IDO'lara starter seviyesinden katılma şansı elde edeceğiz. Bu süreci de hep birlikte takip edeceğiz. Bundan sonraki IDO'larda da videolarla size destek olmaya çalışacağız. Teşekkür ederim.